Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, bugün Ramazan-ı Şerif'in on birinci günü. Bu gece inşallah on ikinci gecesi girmiş olacak ve Ramazan-ı Şerif'in on ikinci gecesinde kılınacak olan bir nafile namaz var. Tam on rekatlık bir namaz arkadaşlar. Ama içinde okunan sureler kolay, yani hepinizin bildiği sureler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bu gece Allahü Teala'nın verdiği sure ile, yani herhangi bir sure ile on rekat namaz kılan kimse muhakkak ki günah derdine karşı dermanı tam olarak bulmuştur. Bu rivayete ek olarak yine bu namazla ilgili şöyle bir açıklama daha var. Her rekatında Fatiha suresinden sonra on bir kere İhlas ve iki kere de Felak ve Nas sureleri okuyarak on rekat namaz kılan kişiye cennette köşkler bina edilir ve mahşerde yüzü nurlu gelir. Şöyle niyet edebiliriz. Niyet ettim ya Rabbi, senin rızan için Ramazan-ı Şerif'in on ikinci gecesi kılınacak olan on rekatlık nafile namazı kılmaya. Allahu Ekber diyorsunuz, namaza duruyorsunuz. Sonra Sübhaneke okuyup Euzu Besmele çektikten sonra Fatiha okudunuz ve on bir kere İhlas, ikişer kere de Felak ve Nas sureleri okudunuz. Rüküye gittiniz. Sonra iki secde yaptınız. Kalktınız ikinci rekata. Besmele çekip Fatiha okudunuz. Fatiha'dan sonra on bir İhlas, ikişer kere de Felak ve Nas sureleri okudunuz. Rüküye gittiniz. Sonra iki adet secde yaptınız ve oturdunuz. Ettehiyyatü Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina ve Rabbena firli dualarını okudunuz. Sonra selam verdiniz arkadaşlar. Ya da selam vermek istemeyenler dört dört olarak da kılabilirler. dört dört iki olarak kılabilirsiniz. Ama ikişer rekat kılarsanız eğer beş adet iki rekat namaz kılmış olacaksınız. Ben ikişer rekat olarak kılmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Kim bu namazı kılarsa kendisine cennette köşkler bina edilir ve mahşere yüzü nurlu bir şekilde gelir. Diğer bir rivayette ise kim bu namazı kılarsa muhakkak ki günah derdine karşı dermanı tam olarak bulmuştur. Yani günahlardan korunmuş bir kul olarak hayatına devam eder demektir. Günahlara karşı O kul kapanmıştır. Allah-u Teala onun günah işlemesini engeller. Bu hadisi Hazreti Suraka radıyallahu anh rivayet etmiştir arkadaşlar. Ve on ikinci günün duası da var. Onu da şimdi size söyleyeyim. Sizler de e, bu dua için amin dersiniz. Videonun yorum kısmına da amin yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ramazan-ı Şerif'in on ikinci günün duası şu şekildedir. Büyük fazilet ve de sevapları olduğu bildirilen bu dua İbn Abbas radıyallahu anh tarafından Peygamber Efendimiz'den duyduğunu nakletmiştir bizlere. Dua şöyledir. Allah'ım bugün de örtü ve iffetle beni zinetlendir. Bugün kanaat ve elde olana yetinme libasını bana giydir. Beni bugün de adalet ve insafa sevk et ve korktuğum her şeyden beni emniyete al. Koruma ve ismetinle koru. Ey korkanları koruyan Rabbim. Evet, on ikinci günü duası da, yani yarın gündüz bu duayı çokça okuyun arkadaşlar. Çok sevabı var. Ama bu gece bu namazı inşallah kılalım. Ne zaman kılacağız peki? Teravih namazından sonra kılacağız. Bu gece teravih namazını kılana da çok büyük bir sevap var. Allah Teala kabul edilmiş tam yetmiş hac ve umre sevabı yazıyor kendisine. Bunu kim rivayet etmiş? İmam Gazali Hazretleri teravih namazının fazileti hakkında açıklamalar yapmış ve açıklamalarında da Hazreti Ali radıyallahu anh'tan bir rivayete yer vermiş. Kim bu gece teravih namazını, yani Ramazan-ı Şerif'in on ikinci gecesi teravih namazını kılarsa Allah-u Teala o kula kabul edilmiş tam yetmiş hac ve umre sevabı yazar. Mahşer meydanına da ay gibi nurlu gelir. Bu gece önemli bir gece arkadaşlar. Ramazan-ı Şerif'in her gecesi çok çok önemli tabii ki. Ama her gece farklı namazlar var ve farklı farklı fazilet ve sevapları var. O yüzden bu gece bu namazı kılalım. on rekatlık bir namaz. Hızlı bir şekilde kılabileceğiniz bir namaz. Yani çok uzun sürmez. Teravih namazından sonra inşallah bu namazı kılalım arkadaşlar. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olun arkadaşlar. Çünkü Ramazan boyunca hep dualarımız ve her geceye özel namazlarımız yayınlanıyor. Gerek canlı yayınlarda gerekse e, video olarak yayınlıyorum arkadaşlar. Kanalıma henüz abone değilseniz mutlaka abone olmayı unutmayalım ve her videoyu da dinlemiş olduğunuz her videoyu da beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmazsanız eğer daha fazla kişinin izlemesine ve sevap kazanmasına vesile olursunuz. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Dediğim gibi bu gece bu namazı mutlaka teravih namazından sonra kılalım. Şimdi bazı arkadaşlarımız yorumlarda soruyorlar. Teravihten sonra mı kılınacak yoksa akşam namazından sonra kılsam olur mu diye.
Yok, olmaz. Kesinlikle teravih namazını kıldıktan sonra arkadaşlar bu namazı kılacaksınız. Çünkü öncelik teravih namazında. Teravih namazı Peygamber Efendimizin bizzat sünnet kıldım dediği bir namaz olduğu için teravih namazı her zaman daha önemli bizler için. Teravih namazını kılıp inşallah akabinde bu namazı kılalım ve bu güzel faziletlere kavuşmuş, erişmiş olalım inşallah. Ve yarın on ikinci gün duasını da unutmayın. O duayı tekrar okuyorum. Allah'ım bugün de örtü ve iffetle beni zinetlendir. Bugün kanaat ve elde olana yetinme libasını bana giydir. Beni bugün de adalet ve insafa sevk et ve korktuğum her şeyden beni emniyete al, koruma ve ismetinle koru. Ey korkanları koruyan Rabbim. Yarın inşallah bu duayı bolca okuyun arkadaşlar. Bunu açıklama kısmını da yazacağım. İnşallah oradan okursunuz ve bu videoları sevdiğiniz bütün dostlarınızla, WhatsApp listenizdeki bütün dostlarınıza gönderin, paylaşın arkadaşlar tüm dostlarınızla. Onlar da istifade etsinler, onlar da izlesinler ve onlar da sizler gibi kanalımıza abone olup bundan sonraki bütün videoları izlesinler ve hayatlarına bir yön versinler inşallah. Rabbim e, hepinizden razı olsun, destek veren herkesten razı olsun. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri de Instagram'da paylaşıyorum. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki A var. Hepinizi beklerim inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.